Bizim çocuğun yanına geç, ben yatacağım.
Tamam baba, geliyorum ben
Masal yine ağlıyor herhalde. Derya bana kola getir daha Derya. Kola kola.
Umutları aldık gelecekmiş. Tamam deden geliyor.
Ev sıcak değil mi?
Bir dakika bekle.
Doğalgaz açık herhalde. Kapalı mı? Bu ev burası sıcak mı?
Aslında 2 dakika orayı toplayalım.
Ha?
Benim bir yerime böyle bir soğuk geliyor ama nereden geliyor bilmiyorum. Kapı mı açık?
Yo.
Kolayı verdi.
Bir şeyler söylüyor masal gene. Caner sağ ol kardeşim. Teşekkürler, hoş geldin. Yeni gelenler katılla, hediyelerle kanalımızı destekleyin. Emin hoş geldin kardeşim. Emin seni kim attı az önce? Biri biraz engellemiş herhalde seni. <clears throat> Arkadaşlar uzun videoları izleyip kanalımızı destekleyin. Hemen moderatörler, yeni gelenler yayını beğenin arkadaşlar. He, anladım. Emin. Niye engelledi ki? Sataşmayın arkadaşlar. Bir ol engelledi değil mi?
Bir yandan soğuk geliyor ama. Sırtım dondu benim ya.
Kalın üstüne bir şey giysene.
Var yelek var.
Birol hoş geldin. Birol adamı engelleme Emin Uğur. Birol. Baş moderatör. Nasıl moderatörsün? Bizim çalışanlarımız o anahtar olanlar. Kanal için.
Cenaze namazında da yay oldu.
Boynum zortlamaya başladı.
Balık ne oldu kızım?
Derya. Öldü diyor balık.
Dede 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 balık öldü.
Oğlum sensin baş moderatör. Sen şimdi Nehir'le beraber sensin. Senden başka o anahtarları engelleyemiyor kimse. Selin hoş geldin. Kaç gündür videoları izliyorum. Sağ ol Emin. Tamam kanka da. Yanlışlıkla olmuştur belki ya. Anlamadan engellemiş olabilir. Senle Nehir engelleyebiliyor o anahtarı. O anahtar olanlar da bize çalışıyor yani. Bizim elemanlar. Kanalın elemanları onlar. Onları atmayın. Baş moderatörler. Baş piskoposlar. <clears throat> Boynum zorluyor. İstersen çıkın ben bir değil yap. Kanki nereye gidiyorsun?
Balonları şişirseydin ya işte.
He?
Balonları şişirseydin ya.
Yarın şişiriz ya. Ben şu an balon şişirecek durumda değilim. Ana.
Yok yok, sıkıntı yok kanka. Aynen. Arkadaşlar sıkıntı yok. Yanlışlıkla olmuştur ya, neyse. Olabilir bazı. Evet, yeni gelen arkadaşlar. Kanalımızda uzun videoları izleyin. Sağ ol bir oğlum. Aynen. Kanalımızı destekleyin arkadaşlar. Uzun videoları izleyin. Bizim daha kaç kişi var bir rol gelmeyen kanala. Daha bir dünya çevremiz var. Sağ ol bir oğlum. Teşekkürler kardeşim. Her zaman. Baş tacısın. <clears throat> Yeni gelenler. <clears throat> Arkadaşlar uzun videolarımızı izleyin. Kanalımıza destek olun. Artmış Emin. Bugün 7 saat 8 saat izlenmiş. Sağ ol kardeşim. Ama daha çok desteğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kanalı büyütmemiz lazım. Daha çok izlenmeler olması gerekiyor. Para kazanmaya sıfırdan başlıyoruz yani. Onu bilin. Mine hoş geldin. Mine Lisa. Hoş geldiniz arkadaşlar. Olsun kardeşim. En azından yarım saat izle. Bir saat izle. İzle yani. 15 dakika izle. 20 dakika izle. Ama daha çok izlemeniz lazım arkadaşlar. Kanal hızlı bir şekilde büyüyor bakın. Farkında olun. Bu kanalı roketlememiz lazım. Mine hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar. Aynen. Umut aynen kardeşim, bitmiyor. Bitmez. Kemalcan hoş geldin. Arkadaşlar bitmesin zaten de. O videoları sizin izlemeniz demek kanala katkı veriyorsunuz demek. İzleyin ki reklamları dahi atlamayın ki reklamlardan para kazanıyoruz biz aslında. Reklamları dahi atlamayın ki en azından kanal işte şu videodan şu parayı kazandı desin. <clears throat> Bak hemen 10 saniye atıyorsunuz böyle argo kullananı hemen <clears throat> cezalandırıyorsunuz arkadaşlar. Bilecek ki argo kelime kullanılmayacak. Ya işte arkadaşlar sabaha kadar değil ömür boyu izlesen yine bitmez videolar. Emrecan Aslan kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Arkadaşlar YouTuber olmak zor ama güzel videolar yaparsanız kolay. Bir iki sene içinde büyük paralar kazanabilirsiniz ama pes etmeyeceksiniz. Bazıları erken ilerliyor, bazıları geç ilerliyor. Hoş geldiniz. Kazanmıyor artık Infover. Evet, reklamlar var. En azından küçük de olsa bir reklamı izliyorsun, ondan sonra yayına katılabiliyorsun.
Yani o reklamlardan para kazanıyor. Ben de şu an canlı yayınlara her geldiğimde açıyorum artık para kazanmayı. Bakacağız, daha belli değil bir şey. Sonradan <clears throat> izlendiği zaman mı kazanıyor, onlara bakıyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Emin olur. Dün gece oldu kardeşim. Dün gece biraz karışıktı kanal. Birilerine burada telefonda vuruyordum az kalsın. Kaç kere vurdum telefona, yumruk attım. İyi ki telefonu kırmamışız yani. Az kalsın telefonu da parçaladık. Bazı kanalımızı çekemeyenler kanalımızda zart zurt yaptılar, aldılar. Josni, aleykümselam, hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kanalımızı destekleyin. Katıllarla kanalımızı destekleyin. Abone olun. Uzun videolarımızı izleyin, destekleyin. <clears throat> İlk defa gelenler bir bir yapabilir mi arkadaşlar? Kimler ilk defa geliyor? Neden yazma ihtiyacı duymuyorlar? Bir yazalım bakalım da. İlk defa katılanlar bir bir yapsın. Nasıl yani Emin Uğur? <clears throat> Sağ ol Josno. Teşekkürler. Sizler de seviliyorsunuz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Emin, bundan sonra kavga yok zaten kardeşim. Atıyor hemen. Hala Türk iş diyor. Tearriya hoş geldin. He, anladım Emin. Atıyoruz zaten, kavga etmiyoruz kardeşim kimseye. Ha, anladım Umut. Emin, biliyorum da kardeşim. Dün geceki konu biraz karışık. Ama yayın küfür ettim dün gece. Ve atlattırdılar yani. Kanki kola içiyorum lan. Kola içiyorum kola. Ne var mı? Yok.
Aynen. Dün gece çocuk buradaydı ya. Bura kayınpederimin evi. <clears throat> Tamam kanki, daha şey yapmayacağız zaten ya. Vereceğiz, mahkemeye gidecek. Bir daha öyle bir şey olduğu zaman sinirim bozmama gerek yok. Vereceğim avukatlara, mahkemeye. Ondan sonra bir 3,5 atsınlar. Aynen. Kayışım buradan gelmiş şuraya da görmüyor musun? Komşular. <laughs> Tamam kanki, az şöyle paramız olsun da bir o. Beraber canlı yayın yaparız. Video da çekeceğiz zaten bir o. Değişik bir şeyler yapacağız. Aynen yaparım Emin. Zaten baş moderatör arkadaşlar biliyorsunuz yani. Aynen. Emin moderatörsün zaten. Yaptım ya seni tekrardan moderatör. Aynen. Emin de Belçika'da arkadaşlar. Belçika'daydın değil mi Emin? Arkadaşlar. Hah, Maftune geldi. Hoş geldin Maftune. Hoş geldin Maftune, merhaba. Yeni gelenler hoş geldiniz. Seni normal moderatör yapayım. Çünkü sen de moderatördün. Arkadaşlar <clears throat> güvenmediğimiz kişiler moderatör olmuyor. Biz burada ne demiştik? Arkadaşlar demiştik. Moderatörlükleriniz kanal izleme düşerse hepsi alınıyor bakın. Gücenmek yok bana sonradan. Baktım kanalda izlenmeler olmuyor. Uzun videolar izlenmiyor. Hemen moderatörlerin gel bakayım. Al aşağı yapıyorum, haberiniz olsun. Neye bayıldın Umut? Ne oldu? Arkadaşlar kanalını büyütmek isteyenler link atsın şuraya. Link atın ki insanlar bilsin yani burada aboneleşme olduğunu da bilsin. Aleykümselam Cihan.
Heh. Link atın arkadaşlar yani. Sağ ol Maftune, teşekkürler. Seni biz de seviyoruz. Sağ ol kardeşim. Arkadaşlar, link atana abone olun. Aynen. Emin Uğur iyidir. Bak masala bak. Anne bak. Anne bak. Sen nasılsın Maftune? Maftune de şeydendi değil mi? Özbekistan'dandı değil mi? Maftune. Aynen. Birol, şu link atmayı sen de öğrensene. Aynen. Maftune şeydendi. Özbekistan'dandı herhalde değil mi Maftune? Kanki, kabul ederse olur, sorun yok. Sor.
Ver annenle sorsun.
Aha işte Maftune var işte. Aynen. Link atmayı öğren, abone olsun sana. Aynen. Özbekleri. Maftune, Birol'a abone ol. Birol, link atmayı öğren. Şu link at. Tamam. Link at sen. Bak Emin Uğur da link attı. Arkadaşlar, Emin Uğur'a da abone olun. Birol, kalem işareti var ya. Oraya tıkladığın zaman orada şey yazıyor. WW senin kanalın şeyi yazıyor. Kopyala, buraya yapıştır. Basit zaten. Aha, Maftune, Birol'a da abone ol. Birol'la yazabilirsiniz. Heh. Arkadaşlar, birbirinize abone olabilirsiniz. Tamam Maftune. Birol'da link atmayı bir öğrense çok basit aslında link atmak. Birol, kalem olan yere tıkla, senin bilgilerin açılıyor orada. Orada WW kopyala şeyi var. Kopyalaya tıkla, buraya yapıştır, link atmış oluyorsun. Hı hı. Sen atabiliyor musun Maftune link? <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba.
Niye ki acaba? Neden için titriyor? İyi anlamda mı kötü anlamda mı? He. O bende şey olmuyor biliyor musun hemen? Ben mesela size üstünüze tıklıyorum ya, yürüyemiyorum sizin kanalınıza. O bende kısıtlı demek ki. YouTube beni kısıtladı. Zamanında abone kastığım için. Ha, anladım. Anladım kardeşim. Kanki yayını yenileyeceğiz. Az bir şey yapın da. Sen Maftune'ye tıkla, üzerine abone ol bakın. Bir ol. Maftune'ye. Hah, Nurşen geldi. Hoş geldin Nurşen. Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nereye gidiyorsun? Maftune. Nereye gidiyorsun? Kalsaydın biraz daha. Sağ ol Nurşen. Sen nasılsın? Bilmiyorum ki Emin. Bizim ol diyorum da ben millete. Abone ol, olun diye söylüyorum. Aklımı aldın ha.
Ne
Maftune'ye abone oldun bir ol. Şey var Maftune. Telegram'da var da Telegram'ı kullanmıyorum. İyiyim iyiyim. Tamam. Maftune Facebook var. Facebook'tan ulaş bana. İsmail Tırık yazdım mı? Aynen. Hiç sorma, Derya gelmiş eve ya. Hakaret ettiler Nurşen bana da, ben de onlara bak. Gıkları çıktı mı hiç namussuzların. Kanal kapanacağını da ama o ne ya? Kanal kapanacağını da bilsem dedim. Bunların dedim anasını avradını bilmem nesini dedim. Ben sözümü tuttum. Evime ve iyi kafamda şişeyi kırmadım. <laughs> Ellerim hep parçalanmış. Telefonu hep yumruklamışım dün gece. Onları hatırlıyorum, bilerek yaptım da. Aklımız gitti be.
Ha? Maftuna, Birol'un Instagram adresi falan sorabilirsin ona. Bak facesi macesi. Tahsin Öz. Orada yazışın işte. Maftuna, Birol'la sohbet edebiliyorsun kardeşim. Hah, canın sağ olsun kardeşim. <laughs> Kardeşim deme, lazım olur. Birol seni istiyor Maftune Hanım. Birol seninle İsmail abi nasılsın diyor. Sağ ol kardeşim, sen nasılsın? Aynen. Seninle eşile bediş istiyor Birol Ko. Evet. Söyle Tahsin. Hoş geldin. Tahsin nerede ettin? Nerede görmedim ki kardeşim. Tahsin nerede görmedim ki kardeşim. Nerede selam verdin?
Hadi ben yatacağım, sarmıyordu beni.
Tamam Ömer. Bugün paylaştım arkadaşlar. Tahsin görmemişimdir ki güzel kardeşim. Birol seni çok sevmiş Maftune. Seni Türkiye'de görmek istiyor Birol. Türk gelini olmanı istiyor. Türk. Seni çok beğenmiş. Seni Türkiye'ye gelin getirmek istiyor Birol. Çok sevmiş seni.
Telefonum nerede ya?
Sağ ol Ömer Faruk, eyvallah kardeşim. Yeni gelenler, hoş geldiniz.
Ha, yaktırdın mı anne?
Yok açmadım da o başka yerden gelmiş.
Nerede telefonu? Ha orada, tamam.
Sudenaz. Ama izleyin bakın arkadaşlar. Birol bayıldı herhalde. Olsun olsun, uzak olsun. O da gelir. Şeye gelir. Maftune. Sorun yok diyor. Sorun yok diyor. Aynen. Onu da.
Üç harfini şişireceğiz şimdi, nasıl şişir?
Yok, o diğerinden geliyor. Diğerinden.
Ne?
Seninle konuşmuyorum Derya. Şu an yayındayım.
Ha.
O Özbekistan'a gelir gelir.
O.
Olsun. Ara sıra sen de gidersin Maftune. Canlı yayınlarda para toplarız. İlker'e gider gelirsin. <laughs> O nasıl bir üçte Derya? Gene büyük almışsın ya onu.
Ben bunu bilerek büyük aldım.
Niye?
Duvara asacağım.
Hayatım tamam da çok büyük almışsın. Sanki Geogros'ta çocuğa doğum günü yapıyoruz.
<laughs>
Hep yanlış alıyoruz ha. O ne 3? O kadar büyük 3 mü olur?
Birol sana Türk buluruz oğlum. Maftune de haklı. Kız nasıl gidecek ailesine?
Sen orada çöp çatanlık mı yapıyorsun?
Ha, Birol'a da. Birol benim kardeşim. <laughs> Sen orada çöpçe. Bundan sonra verme başına para alacağım.
Millet dolandırdı diye almaya çıksınlar bu bizi dolandırdı diye.
<laughs> Hiçbir şey olmaz. Evet değil tamam diyor. Birol sana Türk bulurum oğlum. Kız Özbekistan'a nasıl gidecek gelecek? Ah. Uf.
Neyse bakalım geldi herhalde.
Tamam diyor. İstemiyorum kimseye kanka yazmış. Kimse yazması var. Adamı kırtırız lan. Abi tekrardan çok teşekkür ederim. Eyvallah Suzan. Tavuklar çiçek açmış. Ellerimde papa poğaça. Tavuklar çiçek açmış. Ellerimde poğaça. Madem yüzme bilmiyordun niye çıktın ağaca? Ah Niloya Gülo'ya. Alakaya madımak.
O ne be?
Bu ne biçim lacivert? Ben seni çok özledim. Yaşasın Cumhuriyet. Abi lütfen oku yazmış. Okuduk. Bayramı var, seyranı var. Aynen. Tamam kanki sıkıntı yok. Şeyden olur. La buluruz burada ne benim arkadaşlar var da nerede bilmiyorum ki. Ne yapıyorsun derya aklımı aldın ya. Van'da vardı. Van'da çok kibar bir tane İngilizdi. İstanbul'da yaşıyordu. Onu kardeşime heves ediyordum da kardeşim <laughs> rahat durmuyor ki. <laughs> Maftune de gelir de kızcağız nasıl gidecek gelecek. Özbekistan'da nere kim bilir.
Dedik mi? Niye şey yapmıyor?
Hem Maftune'nin resmi gerçek mi çakma mı onu da bilmiyoruz. Oraya bir resim koymuş ama. Yok kanki uzak uzak. Bu kız yarın bugün Özbekistan'a nasıl gidecek gelecek? Biz sana Türkiye'den bulur sıkıntı yok. Var. İstanbul'da yaşayanlar var da nerede onlar bilmiyorum. Almanya'dan da ayarlarız sana da Almanya'da ben seni gönderemem. <laughs> Yenge de gülüyor da. 3 3 3 3 manyak mıdır? O nasıl bir 3 ya? Ona sen fadraforlu pompa geçsek gene şişme. Şuna bak az. Hah. Bütün nefesimi bana bunlara harcattıracaksın. <laughs> Zaten zor nefes alıyorum. Nehir. Ha. Nehir aşağıda. Ötekinde ne var bilmiyorum ki ya. Deniz kızı linkine bilmiyorum. Bakarım şimdi. Az yayını yenileyelim arkadaşlar.